Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra bir video çekmeye karar verdim. Tabii <laughs> otel odasında ilkel şartlarda. Yapacak bir şey yok. Tesisatımız, her şeyimiz evle birlikte gitti. Bir süre böyle idare edeceğiz bakalım. Yenilerini alana kadar. Uzun zamandır video çekmiyordum. Yaklaşık on günden fazla oldu. Cuma ve cumartesi günleri için maçlarıma baktım. Zaten cuma günü aklıma yatan iki tane maç var. Bunları sizlerle paylaşacağım. Cumartesi günü için de altı tane maçım var. Bunlarla ilgili yorumlarımı, düşüncelerimi paylaşacağım. İşlerinden seçerek bir kupon ya da iki kupon oluşturmaya çalışacağız. Zaten cuma günü işte dediğim gibi iki tane var. Bu ikisini birleştirip bir kupon yapacağız. Cumartesi günü de işte altı maçtan ikişerli ikişerli üç tane kupon olabilir. Cuma günü ilk maçım saat yirmi birde Almanya üçüncü Lig'den Wehen Aue maçı. Yani iki takım da güçlü. İki takım da golcü takım. Fakat Wehen Aue'ye göre çok daha üstün. İki gömlek, üç gömlek daha üstün bir takım. Wehen burada Aue'ye en az iki tane gol atmasını bekliyorum. Hatta gol atarak kazanmasını bekliyorum. Çünkü Wehen şampiyonluğu oynuyor. İkinci sırada şu anda. Aue'de son haftalarda almış olduğu puanlarla kendini üst sıralara attı. Ateş hattından biraz yukarıya çıktı ama Wehen'e bugün gücü yetmez diye düşünüyorum. Güzel bir oran açmışlar. bir elli altı oranı var. Ev sahibinin iki golünü. Bunu bence kaçırmayalım derim. Wehen iki tane atar. Cuma günü ilk maçımız. Kuponumuz zaten iki maçtan. İlk maçımız da bu. İkinci maçımız yirmi iki kırk beşte Belçika Ligi'nden Mechelen Genk. Arkadaşlar Genk geçen hafta maalesef Antep'e son dakikada yediği golle mağlup oldu. Mechelen de <clears throat> teknik direktör değişiklikten sonra bir süre çok güzel gitti ama sonra geri tekrardan yavaşlamaya başladı. İki tane böyle denk güçlerin maçı diye düşünüyorum. Birbirlerine gol atarak maçı üste taşır diye düşünüyorum. Ama biz burada direkt üst alacağız. Çünkü Genk'in veya Mechelen'in tek başına üç tane atma potansiyeli var. Bunu da göz ardı etmeyelim. Dolayısıyla üst almak bence daha mantıklı. Bu ikisini birleştirdiğimiz zaman yaklaşık iki yirmi beş oran olur. Cuma günkü kuponumuz bu olacak arkadaşlar. <clears throat> Gelelim cumartesiye. Erken saatte İki tane maçım var. Saat on beşte Danimarka Ligi'nden Vejle Amager ile oynuyor. Vejle evinde her zaman için ben güveniyorum. Gollü maçlar çıkartıyor. Kolay kolay da bileği bükülmüyor. Ama genelde gücünün yeteceğini zannetmiyorum. Zaten evin iki atarını da bir yirmi sekiz oran vermişler. Bu tabi şeyde, Nesine'de, Milyoner gibi yerlerde şeyden oynarsanız, iddianın kendi sitesinden oynarsanız orada bu bir tık daha yüksektir. bir otuz üç bir otuz beş aralığındadır. Orası daha yüksek arkadaşlar. Oradan oynamanızı tavsiye ederim. Evet, dediğim gibi zaten Amage'de hem gücü yetmez hem zaten deplasmanlar da çok kötü. Dolayısıyla Vejle'nin burada iki tane gol atması olasıdır. Kaçınılmaz olacaktır. Hemen hemen günün <clears throat> en ideal bankosu diyebilirim. Hatta bu maçı kale maçı olarak verecektim ama baktım maalesef M B S kuralına takılıyoruz. Dolayısıyla kale maçı olarak bunu veremiyorum. <clears throat> Cumartesinin ikinci maçım saat on altı otuzda Macaristan Ligi'nden benim takımım Paksi. yedinci ve sekizinci sıralı paylaşan Mezőkövesd diye bir takımla oynuyor. Yani birbirlerinin dengi, birbirlerinin rakibi. İkisi de golcü, ikisi de lokomotif takım Macaristan Ligi'nde. Tabi bu alt lig. İkisi de aynı puanda, yirmi üç puanla. Bence burada her türlü senaryo gerçekleşir diye düşünüyorum. Zaten Paksi'yi biliyoruz. Beni tanıyanlar bilir. Telegram grubumuzdaki olan arkadaşlarımız bilir. Paksi'nin bütün maçlarında ben ilk yarı gol alırım. Hatta ilk yarı bir buçuk üstü alırım. Karşılıklı gol, iki buçuk üst, üç buçuk üst. Bu maçlar genelde böyle maçlar çıkartıyor. Bu maçta da aynı senaryo, aynı tarifi olur diye düşünüyorum. Bu maçın karşılıklı gollerle üste taşınmasını bekliyorum. İlk yarısından da gol olmasını da bekliyorum. Güzel de oranı var. K G B üstü alırsanız bir altmış dokuz oran vermişler. Bence çok güzel. Bu ikisini birleştirdiğimiz zaman zaten iki oranı geçiyor. Vejle ve Paksi'nin Vejle'nin iki atarıyla Paksi'nin K G B üstünü aldığınız zaman zaten iki oranı geçiyor. Tam bakmadım M B S iki mi M B S üç mü bilmiyorum. Şey olarak da eğer M B S üç ise saat on yedi on beşte Bayern Münih'te Mönchengladbach karşılaşıyor. Bayern deplasmanda. Bunu iki buçuk üst olarak ekleyebilirsiniz. Bayern Münih'in zaten herkesten gol yeme potansiyeli var. İsteyen oranı artırmak isteyenler K G B üst olabilir. Sadece K G olabilir. İ-, İlk yarısında da mutlaka bir gol bekleniyor. Bekliyorum.
Canlıdan oynayanlar için zaten genelde de Bayern maçlarında erken gol gelmiyor arkadaşlar. yirmi beş otuzdan sonra gol geliyor. Genelde bir buçuk üstü oluyor. Ama dediğim gibi geç gol geliyor. Bunu biraz bekleyip oran zaten düşüktür. İlk yarı bir golüne. Oran biraz düşüktür. Biraz bekleyip yirmi beşten sonra alırsanız bunun oranı çok rahat bir altmış bir yetmişe bulacaktır. Hatta yurt dışından oynayanlar bir üst seçeneği diye bir seçenek var bir yurt dışında. Bir üst alırsanız bunun da oranı iki on beş iki yirmiden aşağı değildir. Bir gol zaten gelse cepte iade. İkinci golü bekleyeceğiz. Ki büyük ihtimalle de olur diye düşünüyorum. Risk almak için de direkt ilk yarı bir buçuk üst alabilir. Ama dediğim gibi Wesley iki atar. Faksi maçı K G ve üst. Bayern Münih düz iki buçuk üst alırsanız M B S kurallarında kurtulmuş oluruz. Gelelim günün bana göre en güzel iki tane maçına. Hatta son üç maçın. Bu üçüne de daha çok güveniyorum. Bu üçünü bir kombin yapıp tek başına da oynamayı planlıyorum. Saat on sekizde yani Belçika Ligi'nden Antwerp Eupen maçı. Arkadaşlar Antwerp ortalama evinde iki elli gol atar ortalamasıyla oynuyor. Eupen de çok müsait buna bir takım. Eupen'e çok rahat bir şekilde iki tane atacağını düşünüyorum. Zaten e, Eupen'in deplasman karnesi çok kötü. Geçen hafta da Antwerp kendi deplasmanda olmasına rağmen Genk'i bir sıfır son dakikada attığı golle yendi ve kritik bir üç puan aldı. Ve şu anda da evinde oynayacak. Moralli, düzgün, Eupen'e de yenebilecek kapasite. Ya isteyenler bir ve bir buçuk üstü de alabilir. Oranı birazcık daha arttırmak için. Ama ben evin iki golünü alıp kenara çekileceğim. bir yirmi dokuz dediğim gibi Nesne'de bir yirmi dokuz oran açmıştım. İddianın kendi sitesinde bu da gene bir otuz beşe yakın, bir otuz üç, bir otuz dört civarı olması lazım. Bu da cumartesi günü ikinci kuponumuzun ilk maçı olacak arkadaşlar. Gelelim yine on sekizde aynı saatte Nottingham Forest Manchester City maçına. Arkadaşlar Manchester City geçen hem kupada hem ligde Arsenal'ı yenerek yoluna dolu dizgin devam ediyor. Şu anda maç fazlasıyla lider durumda. Bu kolay kolay da artık bu saatten sonra Manchester City durdurulmaz, puan da kaybetmez diye düşünüyorum. Nottingham Forest'de dipten kurtulma savaşı veriyor. Şu anki puan durumuyla ateş hatlarının biraz üzerinde ama yani bu puan onlara yeter mi bilmiyorum. Ama dipten kurtulma savaşında bu maç o maç değil arkadaşlar. Çünkü City, Haaland olsun, İlkay olsun, e, De Bruyne olsun. Şu anda çok formdalar. Ve çok rahat üç tane çok rahat atar diye düşünüyorum. üç atarına biraz yüksek vermişler. Ama biz kuponda iki atarını kullanacağız. Ona da gene bir yirmi beş vermişler Nesine'de. Kuponumuzun ikinci maçı da bu. City'nin iki atarı arkadaşlar. Gelelim son maçımıza. Son maçımızda gene aynı saatte on sekizde Celtic'in maçı var. Aberdeen'le oynuyor. Kendi sahasında Celtic. Arkadaşlar burada gene aynı şekilde kupon tamamlamak adına oran biraz düşük kalıyor sadece. Kuponu tamamlamak ve iki orana yaklaştırmak amaçlı. Celtic'in iki golünü alacağız. Yaklaşık bir on oran açmışlar. Bence yeterli. Hatta hayır ben güvenmiyorum, biraz daha risk alacağım, <clears throat> oran artırım diyorsanız Celtic'in üç atarını alın. Celtic'in üç atarını. Hatta şimdi baktım. Bak bu daha güzel. Celtic'in handikaplı kazanırı bir yirmi sekiz vermişler. Bu daha güzel. Yani Celtic'in zaten ben en az üç sıfır ya da üç bir gibi bir skorla kazanmasını bekliyorum. Ben buraya notumu aldım. iki buçuk üstüne bir yirmi. Bu da güzel. Etle sütle karışmayalım. iki buçuk. Çünkü Celtic mutlaka gol yiyor. Ne hikmetse. Ama yediğinden en az iki tane, üç tane fazlasını da atıyor. Dediğim gibi üç sıfır, üç bir gibi bir Celtic galibiyeti bekliyorum. iki buçuk üstü alalım arkadaşlar. Evin bir buçuk üstünü boş verin. bir, bir, on, bir sıfır dokuz oran değmez. Direkt biz iki buçuk üstü alalım. bir yirmi, bir yirmi dokuz, bir yirmi beş, bir yirmi. İki oran rahat geçer. Hatta hemen şimdi bir hesap yapalım. Evet. Bana, bana göre cumartesi günün en, en banko, en güzel kuponu bu oldu. bir yirmi dokuz, bir yirmi beş, bir yirmi. bir doksan beş oran yapıyor. Tamamdır arkadaşlar. bir doksan beş. Cumartesi günü YouTube kuponumuz bu olsun. Tabii bunu dediğim gibi iddaanın kendi sitesine oynarsanız iki otuz iki kırk gibi bir oran yapar. Biz Nesine'ye göre hareket ediyoruz. bir doksan beş. Arkadaşlar, kurmuş olduğum bir Telegram grubu var. Orada aylardır biz ücretsiz paylaşımlar yapıyoruz. Tabii her ne kadar bu afetten dolayı biraz ihmal etsem de artık hayat devam ediyor. Tekrardan geri başlayacağız. Elimizden geleni de yapmaya çalışacağız. Çünkü yaralarımız yavaş yavaş sarılmaya başlandı. Biz de kendimize bir düzen kurmaya başlayacağız. Şu anda Antalya'dayım. Otel odasından çekiyorum dediğim gibi. Büyük ihtimalle de Antalya'ya yerleşmeyi planlıyoruz. Artık buralıyız.
Ekipmanlarımızı da her şeyimizi de tekrardan geri alıp daha düzgün, daha iyi bir yayın yapmak için elimden geleni yapacağım. Sizlerden de destek istediğim destekler arkadaşlar. Telegram grubuma mutlaka gelin. Ücretsizdir zaten. Orada canlı paylaşımlar, kuponlarım, kare maçlarım hepsi orada olacak. Elinizden geldiği kadar da bana destek olun arkadaşlar. Para falan istemiyoruz zaten. Videoya bir beğeni atarsanız, bir de nokta da olsa bir yorum bırakırsanız, diğer tüm sosyal medyalarda bizim linkimizi paylaşırsanız muhteşem olur. Dediğim gibi Telegram grubuma gelirseniz de ücretsiz. Orada paylaşım yapılacak. Özellikle de canlılarda paylaşım yapılacak. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Artık bundan sonra hayat devam ediyor. Dolu düzgün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hatta nerede kalmıştık diyoruz ya, nerede kalmıştık? Başlayacağız arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Unutmayın arkadaşlar. Unutuyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bir beğeni, bir de noktada olsa bir yorum yapın ki videolar daha çok kişi öne çıksın. YouTube bizi daha çok tavsiye etsin. Herkese bol şans arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.